Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kahvaltılarda sevilerek yenen kapya biberli sos tarifini paylaşmak istiyorum. Kahvaltılarda çok ekmek yediren bir tarif arkadaşlar. Ama çocuklar için de çok güzel bir tarif. Ara öğünlerde çocuklarınıza ekmeğin üzerine sürerek verebilirsiniz arkadaşlar. Sağlıklı ve besleyici bir tariftir. Ben 2 yaşından beri oğluma veriyorum bu tariften ara öğünlerde. Şimdi derseniz malzemelerimizi sayalım arkadaşlar. 8 adet kapya biber, 1 adet soğan, 2 adet sarımsak, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı nane, 1 tatlı kaşığı tuz. Tuz miktarını artırabilirsiniz arkadaşlar, az gelebilir. Yarım çay bardağı zeytinyağı. Yağda istediğiniz bir yağ kullanabilirsiniz arkadaşlar. Baharatı istediğiniz gibi de ekleyip artırabilirsiniz arkadaşlar. Size bağlı. 2 diş sarımsak da ben ekliyorum. İsterseniz arttırabilirsiniz ya da hiç eklemeyebilirsiniz. Ama sarımsak lezzet veriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu arada tuz miktarını sos bitiminde bir bakarsınız tadına, eklenmesi gerekirse eklersiniz. Bunu söylemek istedim. Bu arada soğanları da ben fazla doğradım arkadaşlar. Aslında gerek yok bu kadar ince doğramaya. Ben blenderdan geçeceği için zaten o iyice şey yapacaktı, küçülecekti. İlk önce aşamaya biberlerimizi doğramaktan başlayalım. Evet, biberlerimizi doğradık arkadaşlar. Zeytinyağımızı döktük. Ardından soğanımızı arkadaşlar. Zeytinyağını çok kızdırmaya gerek yok. Evet, soğanımızı ekledik. Arkadaşlar bu tarif çok güzel bir tarif. Ben pizzalarda kullanıyorum sos yerine. Artı yumurtada kullanıyorum arkadaşlar. Domates yerine bu tarifi kullanabiliyorum. Çok güzel lezzet veriyor. Dediğim gibi çocukların ara öğünlerinde kullanılabiliyor. Kahvaltılarda zaten kullanılabilen bir tariftir. Ekmeğin üzerine sürüp yiyorsunuz ve çok güzel bir tarif. Tavsiye ederim arkadaşlar. Şu an soğanları ekledik. Bu arada ben salça söylemeyi unuttum arkadaşlar. İsterseniz yarım yemek kaşığı salça da ekleyebilirsiniz. Eklemeseniz de olur. Ben bazen ekliyorum, bazen eklemiyorum. Ceviz de çok güzel bir tat veriyor. Aklınızda olsun. Ben bazen ceviz de ekliyorum ve ceviz tadını çok değiştiriyor. Daha da güzelleştiriyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet, soğanımızı iyice kavuruyoruz. Pembeleşti zaten soğanımız. Salçamızı da kavuruyoruz arkadaşlar bu aşamada. Biraz kavurduktan sonra sarımsağımızı ekleyeceğiz. Sarımsaklarımızı bütün olarak ekliyoruz arkadaşlar. Şey yapmaya gerek yok. Parçalamaya gerek yok. Bölmeye gerek yok. Zaten blenderdan geçecek. Evet, iyice kavuruyoruz. Ondan sonra kapya biberlerimizi dökeceğiz arkadaşlar. Kapya biberlerimiz ilk başta çok fazla kabarık durabilir. Yani yoğun yer kaplayabilir. Ama suyunu salacak. Suyunu saldıkça da iyice küçülecek ve yumuşayacak arkadaşlar. Suyunu saldıktan sonra da bakın şu aşamada suyunu salmış halini gösteriyorum. Bilmiyorum videodan belli oluyor mu, olmayabilir. Bu aşamada suyunu iyice salıyor arkadaşlar yavaş yavaş. Evet. Suyunu saldıktan sonra da bakın bu aşamada biraz daha belli suyunu saldı ve bu aşamada baharatlarımızı ekliyoruz arkadaşlar. İyice suyunu salıp çekecek ve çektikten sonra da ılıdıktan sonra da blenderdan geçeceğiz. Sosumuz tamamlanmış olacak. Basit bir sostur. Evet, şu an iyice suyunu saldı. Baharatlarımızı da karıştırdık. Tuz miktarına sosun bitiminde tekrar bakarsınız tadına. Bana bir tatlı kaşığı yetiyor. Belki size yetmeyebilir ama bir tatlı kaşığı bence yeterli.
Sos bitimine bakarsınız arkadaşlar. Evet, ben bu videoda bu kısımda kabarık olduğunu ve artık yumuşadıktan sonra suyunu iyice saldıktan sonra küçüldüğünü ve yumuşadığını söylemek istiyorum arkadaşlar. O sizi kandırmasın. Bir aşamadan sonra zaten küçülüyor, yumuşuyor ve suyunu salıyor. Evet, burada arkadaşlar suyunu çekti artık biberimiz. Ve burada biberimizi blenderdan geçirip biraz ılıdıktan sonra blenderdan geçirip sos kıvamına getireceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi ben pizzada çok güzel oluyor, kullanılıyor. Kahvaltılarda çocuklar için ara öğünde çok kurtarıcı oluyor. Çünkü çocuklar çok sık sık acıktığı için ve besleyici bir tarif. Ama ben size ceviz eklemenizi tekrardan tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ceviz ekledikten sonra gerçekten tadı daha farklı oluyor, daha güzel oluyor, daha besleyici oluyor. Basit bir tarif. Şimdi blenderdan geçireceğiz arkadaşlar. Ben üzerine aparat ekledim etrafa sıçramasın diye. Blenderdan malum geçirirken etrafa sıçrama durumları oluyor. Hepimiz bunu karşılaşmışızdır. Evet arkadaşlar, blenderdan geçirdik ve sos kıvamını aldı gördüğünüz gibi. Bu aşamada gördüğünüz gibi sos kıvamını aldı. Birazdan kavanozlara dolduracağım. Evet arkadaşlar, son aşaması. İnşallah tarifimi denersiniz, beğenirsiniz, memnun kalırsınız. Özellikle çocukların çok seveceği bir tarif. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın.